Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Şakir Paşa Ailesi Mucizeler ve Skandallar dizisinin yeni bölümünün ne zaman geleceği ve yeni bölümde neler olacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle bildiğiniz gibi dizi setinde yangın çıktığından dolayı diziye bir süre ara verilmek zorunda kalmıştı. Setteki tadilat işlerinin tamamlanmasının ardından yeni bölüm çekimleri 5 Ocak itibariyle başlamış. 12 Ocak Pazar gününe yeni bölümün yetişmesini bekliyorum. Yetişmezse bir sonraki haftaya da kalabilir. Dizimizdeki olaylar iyice karmaşık bir hal almaya başlamıştı. Bir taraftan Cevat eşiyle ve çocuğuyla ilgilenmeyip annesinden aldığı paralarla yiyip içip eğlenirken yemekte babasının eski sevgilisi Rozali ile karşılaşıp aralarında bir etkileşim olmuştu. Bunun devamını getireceklerini düşünüyorum. Diğer taraftan babasıyla eşi birbirlerine yakınlaşmaya başlıyorlar. Şakir Paşa ile Aneisi arasında bir şeyler olması kaçınılmaz olarak görünüyor. Olaylar iyice birbirine girmeye başlayacak. Ayşe'nin evlilik süreci ve hazırlıkları devam edecek. Evin hizmetlisi Sümbül ise Cevat'tan hoşlanıyor ve ona ulaşmak için şansını denemeye, ortalığı karıştırmaya devam edecek. Ailedeki maddi sıkıntılar da gün geçtikçe artmaya ve Şakir Paşa ile Cevat arasındaki gerginlik de yükselmeye devam edecek. Paylaştığımız gibi dizinin bu hafta veya en geç diğer hafta yeni bölümüyle ekranlara dönmesini bekliyoruz. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.